Uzun sürer. Bu sebepten ötürü geceyle gündüz arasındaki ısı farkı bin santigrat dereceyi bulur. Bu korkunç ısı farkı hiçbir canlı yaşamına izin vermez. Yeryüzü şekilleri de ısının dengeli dağılımına yardımcı olur. Dünyanın ekvatoruyla kutupları arasında yaklaşık yüz santigrat derecelik bir ısı farkı vardır. Eğer böyle bir ısı farkı fazla engebesi olmayan bir yüzeyde gerçekleşmiş olsaydı, hızı saatte bin kilometreye varan fırtınalar dünyayı allak bullak ederdi. Oysaki yeryüzü, ısı farklarından dolayı ortaya çıkabilecek şiddetli hava akımlarını durduran engebelerle donatılmıştır. Sıra dağlarla. Dahası, dünyanın atmosferinde ısıyı sürekli dengeleyen bazı özel otomatik sistemler bulunur. Örneğin, bir bölge çok fazla ısındığında su buharlaşması artar ve bulutlar çoğalır. Bu bulutlarsa hem güneşten gelen ışınların bir kısmını geri yansıtır, hem de yağmurun yağmasını sağlar. Böylece aşağıdaki havanın ve yüzeyin daha fazla ısınması engellenir. Dünyanın güneşe olan mesafesi, dönüş hızı ya da yeryüzü şekilleri kadar büyüklüğü de yaşam açısından önem taşır. Ufak bir karşılaştırma yaptığımızda gezegenlerin çok farklı kütlelere sahip olabileceklerini görürüz. Örneğin Merkür, Dünyanın kütlesinin sadece yüzde sekizine sahiptir. Öte yandan Jüpiter'in kütlesi, Dünyanın kütlesinden tam üç yüz on sekiz kat fazladır.
Peki acaba bu kadar farklı büyüklükteki gezegenler içinde dünyamızın büyüklüğü tesadüfen mi belirlenmiştir? Hayır. Yerkürenin özelliklerini incelediğimizde, üzerinde yaşadığımız bu gök cisminin tam olması gerektiği büyüklükte olduğunu görürüz. Amerikalı jeologlar Press ve Seaver, dünyanın bu yönden uygunluğu hakkında şu bilgileri verirler.
Dünyanın büyüklüğü tam olması gerektiği kadardır. Daha küçük olsa yerçekimi çok zayıflayacak ve atmosferi dünyanın etrafında tutamayacaktı. Daha büyük olsaydı bu kez de yerçekimi çok artacak ve bazı zehirli gazları da tutarak atmosferi öldürücü hale getirecekti.
Dünyanın kütlesinin yanı sıra iç yapısı da yaşam için özel bir tasarıma sahiptir. Dünyanın içi, çekirdeğine kadar uzanan çeşitli özelliklerde tabakalardan oluşur. Hareket halindeki bu tabakalar özel bir manyetik alan oluştururlar. Pusulalarla yön tayini yapabilmemizi ya da göç eden kuşların yollarını bulabilmelerini sağlayan da işte bu manyetik alandır. Bunun da ötesinde atmosferin dışına kadar ulaşan bu alan, uzaydan gelebilecek olan tehlikelere karşı dünyaya koruma kalkanı olur. Uzayda dolaşan öldürücü kozmik ışınlar ve meteorların çoğu, dünyanın etrafındaki bu koruyucu kalkanı geçemezler. Güneş patlamalarıyla dünyaya ulaşan plazma bulutlarının çok büyük bir bölümü de bu manyetik alanla uzaklaştırılır. Geriye kalan çok az bir miktarsa, zaten yaşama pek elverişli olmayan kutup bölgelerine doğru yönlendirilir. Bu bölgelerde atmosfere çarpan parçacıklar, gökyüzünde muhteşem bir ışık gösterisi sergilerler. Eğer dünyanın bu manyetik kalkanı olmasa, yeryüzündeki yaşam öldürücü ışınlarla tahrip edilecek ve hiç var olmayacaktı. Ama yerküre çekirdeğinin oluşturduğu manyetik alan sayesinde dünya muhteşem bir savunma kalkanına sahiptir.
Allah bu gerçeği Kur'an-ı Kerim'de insanlara şöyle hatırlatmıştır.
Gökyüzünü korunmuş bir tavan kıldık. Onlarsa bunun ayetlerinden yüz çeviriyorlar.
Dünya hem yaşam için gerekli sıcaklığa, hem gerekli kütleye, hem de yaşamı koruyan özel kalkanlara sahiptir. Ama bunlar dünya üzerinde canlılığın var olması için yetmez. Çok önemli bir başka şart, atmosferin yapısıdır. Bilim kurgu filmleri insanları kimi zaman yanlış yönlendirir. Bunun bir örneği bu filmlerde sık sık rastlanan uygun atmosfer şartlarıdır. Uzay gemisiyle uzak bir gezegene yaklaşan astronotlar, gezegene inmeden önce atmosferinin solunabilir olup olmadığına bakarlar.
Side. Grid tracking T lock. Northeast, six degrees tracking.
Gemi bilgisayarları uygundur sonucunu verince de hiçbir koruma önlemine gerek kalmaz.
L T lock.
Bu senaryolar, insanoğlunun kolaylıkla ve tesadüfen uygun atmosferler bulabileceği gibi bir izlenim vermektedir. Oysa eğer gerçekten uzay gemileriyle evrenin derinliklerinde gezinseydik, dünya dışındaki bir başka gezegende solunabilir bir atmosfer bulmak imkansız olurdu.
Locking in on tab. L Z fifty-six.
Çünkü dünyanın atmosferi, yaşam için gerekli son derece özel şartlar bir araya getirilerek tasarlanmış çok özel bir karışımdır.